Kol kola omuz omuza, el ele kol kola omuz omuza, özgürlüğün türküsünü
Türkiye'yi metal rüzgarı sardı. Türkiye'nin dört bir yanındaki metal işçileri özlük hakları için birleşti.
Bizim yaklaşık 15 bin işi ilgilendiriyor. Çelik İş Sendikası'nın bir miktar üyesi var. Geri kalan Türk Metal'in üyesi var. Evet.
Sonuçta birlikte hareket ediyorsunuz.
Evet, 3 sendika süreciyle birlikte yürütüyoruz. En son yapmış olduğumuz ortak basın açıklamasında da MESS'e karşı birlikte mücadele kararı aldık, birlikte yürütüyoruz.
Kocaeli de o illerden biri. Birleşik Metal İş, Türk Metal Sendikası ve Çelik İş Sendikası MESS'e karşı birlikte mücadele ediyor. Birleşik Metal İş Kocaeli Şube Başkanı Telat Çelik, sendikalar ve işveren arasındaki MESS sürecini anlattı.
Kendi tarafı açısından yapması gerekenleri yapıyor. Biz nasıl toplu sözleşmede anlaşamadık, artık bir amaç değil ama araç olan grevi kullanma aşamasına geldik. Biz grev kararı alınca o da kendi cephesi açısından lokavt kararı aldı. Sürecin bir parçası olarak değerlendiriyor. Bizim açımızdan bir korku yahut bir sevinç kaynağı değil.
Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal.
İşçiler kararlı. MESS'e karşı ne bir geri adım ne küçük bir taviz söz konusu değil.
Görmeyenler, durmayanlar, MESS'e sesleniyorum. Türk Metal burada, metal emekçileri burada.
Kararını biz veremeyiz. Bu saatten sonra görüşme olacaksa MESS'in daveti üzerine olur. Biz Birleşik Metal İş Sendikası olarak, ben kendi sendikam adına bunu söyleyebilirim. 5 Şubat'ta grevdeyiz diye zaten 19'undaki Gebze mitinginde Genel Başkanımız açıkladı. Biz bütün hazırlıklarımızı 5'indeki grev ve grevin başarısı üzerine yürütüyoruz. Ama MESS lokavt kararı alır, almaz, bizi masaya çağırır, çağırmaz. Bundan sonrası MESS'in bileceği iş.
Çelik, MESS'in lokavt kararı bizi bağlamaz diyerek uyardı.
Bir de işçilerin ücretleri son bir yılda çok eridi. İnanılmaz bir ekonomik kriz var. Dolayısıyla bu sözleşme 5'li, 10'lu o rakamlarla imzalanmaz ve bitmez. İşçinin buradaki geçinemiyoruz feryadını görmesi, ona uygun davranması lazım. Yoksa lokavt kararı kimseyi korkutmaz. Burada işçi kararını verdi, hazırlıklarını yaptı. Ya bu toplu sözleşmeyi işçi onuruna yakışır, insanca bir ücretle birlikte bağıtlayacağız ya da 5 Şubat'ta grevdeyiz. Dolayısıyla artık teknik, kamuoyu açısından başka türlü çalışmalara ihtiyaç yok.
Görmeyenler, durmayanlar, MESS'e sesleniyorum. Türk Metal burada. Metal.